İkonun Mutfağından dereotlu poğaça tarifi. Poğaçamızın hamuru için bir kap içerisine bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta, yarım demet kadar doğranmış dereotu, bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı tuz ve son olarak iki buçuk su bardağı unu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Unumuzu kontrollü bir şekilde dökerek yumuşak bir hamur elde edelim. Poğaça hamurunu yoğurduktan sonra hamurumuzdan istediğiniz büyüklükte parçalar alıp yuvarlak şeklini verelim. Tüm hamuru şekillendirdikten sonra pişirme kağıdı serili tepsimize yerleştirelim. Hazırlamış olduğumuz poğaçaların üzerine bir adet yumurta sarısını sürelim. Dereotlu poğaçalarımızı yüz seksen derece fırında üzerleri kızarana kadar pişirelim. Pişirmiş olduğumuz dereotlu poğaçalarımızı sabah kahvaltılarında ya da çay saatlerinizde servis edebilirsiniz. Vermiş olduğum tarifi deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.